Evet, şimdi arkadaşlar geldik 5. medeniyet havzamıza, yani Türkistan medeniyet havzamıza. Evet, Türkistan neresidir sevgili gençler? Yani yıllardır kitaplarda Orta Asya, Orta Asya ismi yer alıyordu ve hep karşı çıkıyorduk, hep eleştiriyorduk. Olmaması gerekir bu diyorduk. Çünkü Orta Asya kavramı Türkleri yurtsuz bırakmadır diyorduk. Evet, sonunda çok şükür yeni müfredat bunu düzeltti arkadaşlar. Türkistan kavramı karşımızda Türklere ait Türk yurdu manasına geliyor. Evet, neresi Türkistan? Haritada görüyorsunuz orada, değil mi? Ve Asya kıtasının işte çok geniş bir coğrafyası. Doğuda eski tabirle söylüyorum Kingan Dağları'ndan batıda Hazar Denizi'ne, efendim güneyde Himalayalardan, Hindi Kuşlar'dan, kuzeyde Sibirya'ya kadar olan çok geniş bir coğrafyaya biz Türkistan diyoruz. Peki yeni müfredatta MEB'in tanımında nasıl bir sınırlama var ona bakalım. Kuzeydoğusu Baykal Gölü, güneybatısı Gobi Çölü ve batıda Hazar Denizi ile çevrili olan coğrafyaya ne diyoruz? Türkistan diyoruz gençler. Tamam mı? Evet, Türkistan, Türk yurdu anlamına geliyor. Evet, bu medeniyet havzasına Batılılar Türkiye, İranlılar ve Araplar ise ne diyor arkadaşlar? Türkistan diyorlar. Değil mi? Evet, bizim dilimize de oradan geçmiştir. Türk yurdu manasına geliyor arkadaşlar. Türkiye ismi ilk kez Bizans kaynaklarında yer alıyor biliyorsunuz. 6. yüzyıl civarında gençler. Evet, bu uygarlık, bu havzanın iki tane önemli topluluğu var arkadaşlar. Eski çağda iki topluluğu var. İskitler ve Asya Hunları. Türkistan Medeniyet Havzası'nı oluşturan iki önemli Türk topluluğu sevgili gençler. Hatta birisi ilk Türk topluluğu, diğeri de ilk Türk devleti diyoruz sevgili genç kardeşlerim. Şimdi onlardan bahsedelim. İskitler namı diğer Sakalar değil mi arkadaşlar? Evet, Sakalar. Konar göçer bir toplulukturlar. Evet, zaten Türkler biliyorsunuz konar göçer sevgili gençler. İskitler milattan önce 9. yüzyılda. Bu Roman rakamını biliyorsunuz değil mi gençler? Kesin biliyorsunuzdur. Bilmeniz lazım. Evet. Hiungnulara. Kim oluyor la Hiungnular? Hiungnulara yani Hunlara yenilerek batıya, Karadeniz'in kuzeyine göç etmek zorunda kaldılar. Zaten biliyorsunuz İskitler Karadeniz'in kuzeyi ve Kafkasya'da yaşayan bir Türk topluluğudur sevgili gençler. Ve buradayken batı ve güney yönünde genişlettiler sınırlarını. Batıya böyle Tuna boylarına doğru, güneyde ise Mezopotamya ve Anadolu'ya doğru Kafkasya'dan aşağı sarktılar sevgili gençler İskitler. Yani sanki hocam sen de yani oradaymış gibi konuşuyorsun diyorsunuz. Ben tarih belgelerden konuşuyorum gençler.
Evet ve atı savaş alanlarında son derece etkili kullanan bir topluluk İskitler sevgili gençler. At biniciliğinde atın kullanılmasında son derece etkili ve başarılı bir topluluk. Bozkır'ın süvarileri de diyoruz bazen. Biliyorsunuz eski müfredatta da Bozkır'ın kuyumcuları ifadesi çok geçerdi biliyorsunuz. İskitler için Bozkır'ın kuyumcuları da deniliyor arkadaşlar. Evet, Bozkır'ın süvarileri de diyebilirsiniz. Evet, Anadolu ve Mezopotamya'da sevgili gençler süvari birliklerin oluşmasına öncülük etmişler. Etkilemişler askeri yönden. Süvari ne demek? Tamamı atlı demek değil mi kardeş? Ve bunlar için 3 tane orada önemli kavram var. Bunları da hatırlatmış olayım dedim. Alper Tunga değil mi? Ünlü hükümdarları. Evet, Alper Tunga. Biliyorsunuz adına destan var. Alper Tunga destanı İskitlere ait. Tomris kimdir? Çizgi film kahramanı mıdır? He, gençler? Yok ya. İlk kadın hükümdar. Evet. Bakın gençlik görüyorsunuz değil mi? Türkler tarih sahnesine çıktığı günden beri kadınlarımız baş tacı. Değil mi sevgili gençler? Yani Tomris tarihin ilk kadın hükümdarı Türklerde be. Bu önemli bir gururdur Türkler için yani. Evet, kadınlarımıza saygılar. Evet, Amazon kimdir? Ormanların ismi midir? Yok. Amazon da Tomris'in yardımcılarıdır, korumalarıdır, yanındadırlar. Değil mi? Kimdir onlar? Kadın savaşçılar. Evet, kadın savaşçılar oluyor. Şimdi az önce hocam demiştin ki Bozkır'ın kuyumcuları şimdi taşlar yerine oturdu diyeceksiniz. Neden? Kadınların bu kadar aktif ve etkili olduğu bir toplumda herhalde kuyumculuk gelişir. Kadınlara yönelik sektörler tabii ki gelişir. Değil mi? Manikür, pedikür, ne diyorsunuz ona? İşte kuaför, güzellik salonu, ondan sonra kuyumcu, takı, değil mi? Bu tür sektörler tabii ki gelişecek. Çünkü kadın aktif bir topluluk İskitler sevgili gençler. Ve Anadolu ve Mezopotamya'yı siyasi ve askeri yönden etkilediler sevgili gençler. Yani Orta Doğu'da etkili bir toplulukturlar. Evet İskitler sevgili gençler. Peki şimdi milattan önce 2. yüzyılda zayıflayarak ortadan kalktılar sevgili gençler. Şimdi Asya Hunlarına geçiyoruz ki Türk tarihinin ilk gerçek manada teşkilatlı ilk Türk devleti. Kim kurmuş? Kim kurmuş? Evet, milattan önce 220'de. Valla bayağı eski bir devlet. Kurucusu Teoman.
He, bu teoman abi mi şarkı söylüyor ya. Evet. 17 17 filan. Evet. Teoman kurmuştur sevgili gençler. Asya Hunlarının başkenti Ötüken. Türklerin toprak ana dediği coğrafya. Evet. Toprak ana. Nerede bugün? Moğolistan'da. Şimdi bilinen ilk Türk devletidir. Teşkilatlı ilk Türk devletidir. Türkistan'da kurulmuştur. Birçok konuda Türklere örnektir bu devlet sevgili gençler. Kurucusu teoman. O zaman ünlü hükümdarı, en ünlü hükümdarı kimdir? Megastar. Ya oradan söylediğiniz gibi değil, başka biri. Megastar Mete Han değil mi arkadaşlar? Evet, o türkücü arkadaştan bahsetmiyoruz. Mete Han. Türk tarihindeki ismi onun Bagatır. Gençler, Bagatır. Türk kaynaklarındaki ismi. Tabi Çin kaynaklarında Mao Tun yani Mete Han. Evet. Peki Mete Han ne yapmış? Üç harfleri yenilgiye uğratmış. Kim la üç harfler? Ha, burada görüyorsunuz işte. Yenilgiye uğratmış. Vergiye bağlamış abi. He, güzel. Çin'e yerleşmeyi de yasaklamış. La demiş oğlum, Çin bir insan denizdir. Oraya yerleşirseniz boğulursunuz. Çünkü milyonlarca nüfus var. Vallahi o dönemde gene çok kalabalıkmış. Dünyanın en kalabalık ülkesi. Daha bu yıllara kadar dünyanın en kalabalık ülkesiydi. Şimdi Hindistan Çin'i geçti de. Evet. Ve tabii Mete Han Türk tarihinin megastarlarından biridir biliyorsunuz. Onlu sistemi kurmuştur. Çin'i vergiye bağlamıştır. Milliyetçidir, vatanseverdir değil mi? Sonra teşkilatçıdır. Orta Asya Türk Birliği'ni ilk kez sağlamıştır. Muhteşem bir Hakan'dır Mete. Evet. Ve Asya Hunların tarihteki en önemli rolü Türk devlet teşkilatlanması ve ordu yapılanmasının temelini oluşturarak dünyada birçok devlete örnek oldular. Evet, hatta Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi ne zamandır? Mete'nin tahta çıkış tarihi olan milattan önce 209 yılıdır. Türk Kara Kuvvetleri'nin kurucusu olarak bilinir. Ordu kısmında bahsedeceğim bundan. Evet gençler, işte birçok ilkin yaşandığı devlet Asya Hunları sevgili gençler. Ve bu devlet her şey çok güzel giderken ne oldu? Vallahi Türklerdeki atasporu devreye girdi gençler. Atasporu, hocam ne diyorsun atasporu filan derken, Türklerin atasporu arkadaşlar biliyorsunuz taht kavgası. Yani Türklerin atasporu taht kavgası sonucunda. Çünkü Türklerde veraset sistemi var biliyorsunuz. Belirsizlik var veraset sisteminde. Kut anlayışından dolayı Hakan ve ailesinin ortak malı ülke ve sonuçta da Hakan ölünce kimin tahta çıkacağı belli olmadığı için ortalık kan revan yani. Ha, taht kavgası. Sonucunda ne yapmışlar? Kuzey ve güney olarak ikiye ayrılmışlar arkadaşlar. Sonunda da üç harfler tarafından yıkılmışlar. Zaten bunlar fırsat kolluyor. Kim o üç harfler? Söyledik.
Çinliler tarafından milattan sonra 216 yılında yıkıldılar sevgili gençler. İşte Türkistan Medeniyet Havzamız bu. İlk Türk topluluğu İskitler, ilk Türk devleti Asya Hun Devleti sevgili gençler. Evet, teşkilatçılık ve devlet ve ordu yapılanması bakımından Türk tarihinin örnek devleti Asya Hun Devleti sevgili gençler.